Herkese merhaba. Evet, elimizde bu sefer Tangiers var. Dünyanın en ünlü tütünlerinden birisi. Hatta fanatikleri var. Elimizde Cane Mint aroması var. Dünyada en çok satan aroması olarak geçiyor Tangiers'ın. Peki Tangiers dark tütün olması dışında ne özellikleri var? Biraz ilgi istiyor. Yani klasik dark tütünler gibi direkt hop diye içemiyorsunuz. Özel bir bakım gerektiriyor. Çünkü ilgi gösterirseniz o da size ilgi gösteriyor gibi. Duygusal tütün olarak da diyebiliriz. Çünkü nem oranına göre aslında tadını değiştiren bir tütün. O açıdan da mesela içmek istediğiniz yer neresiyse onu belirlemeniz gerekiyor. Ona göre nem oranını oluşturmanız gerekiyor. Mesela 4 saat açık bırakıyorsunuz ve her saat başı karıştırıyorsunuz. Böyle bir uygulaması var. Açtıktan sonra hemen içemiyorsunuz. Çünkü hemen içtiğinizde o beklediğiniz güzel tat çıkmıyor. Sonrasında bu 4 saat bittikten sonra çok havasız bir şekilde paketliyorsunuz ve hiç hava almaması gerekiyor. Böylece istediğiniz işte bir gün sonra da içebiliyorsunuz. Yani neredeyse 2 günlük işi var içmek için. Biz de öyle bir yol izleyeceğiz. Bu yüzden de şu an içemiyoruz. Hemen bir açacağız. Ufak ufak bir hazırlanma aşamasını göstereceğim. Evet, bunu açacağım ve şuradaki kutuya koyacağım. Sonrasında saat başı karıştırmalar başlayacak. Evet, Tangiers böyle bir şey. Biraz zahmetli bir iş. İyi nargile için biraz zahmete girmek gerekiyor sanırım. O halde hemen başlayalım. Cane Mint'i Tangiers'ı paketinden çıkarttığınızda şöyle bir paket var işte gördüğünüz gibi. 96 numaralı aroması. Hop. Paketi açtığınızda şöyle açılan bir kabı var Cane Mint'in. Şöyle işte nasıl neler yapacaksınız, supporting, şunu yapmayın, bunu yapmayın, koşulları vesaireleri yazıyor. Kömürler hakkında bilgi vermişler. Böyle farklı farklı şeyleri var. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Görünüş şöyle olsun. Direktifleri tek tek vermişler işte burada. Aynı zamanda bu da direkt tütünümüz. Bayağı şey gibi, soya sosu şeklinde diyorlar. Benziyordu. Şimdi bunu alır almaz açamıyorsunuz. Bir de Tangiers. Şurada direkt gösterelim. Böyle bir kabı var. Gibi bu 100 gramlı. Bunu biraz eziyoruz ve hop öne çıkartmaya çalışıyoruz.
Neyse, bunu biraz sonra açacağım uygun bir ortamda ve sonra şu kaba dökeceğim. O zaman dökelim bakalım. Evet, içini açtığımız zaman bayağı güzel bir nane kokusu geliyor. Hatta çok iyi bir nane kokusu geliyor. Gördüğünüz gibi petrol gibi. Şimdi bunu kutuya boşaltacağız. Hemen boşaltma aşamasına geçelim. Kutumuza gördüğünüz gibi döktünüz ve şu an kokusuna baktığımızda bayağı kokusu, tütün kokusu ve garip bir kokusu var şu anda. Normalde bu tütün işte bulunduğun ortamda nasıl vakumlandıysa o nemi aldığı için şu an farklı bir ortama girdiğinde bu yerin nemini alıyor ve bu yüzden de kokusu değişiyor bir anda. Bunu karıştırıp karıştırıp tütünü havalandırmanız gerekiyor ki böylece ortama alışsın, ortama alışması gereken bir tütün haline geliyor. Bunun dışında istediğiniz koku ve o güzel içmek istediğiniz kokuyu aldığınız zaman aslında bütün havayı almış oluyormuş. Bu yüzden de biz 4 saat boyunca her saat başı bunu böyle istediğimiz hava için karıştırıp duracağız. Evet, şu anda karıştırmaya başladım. Bir de bu arada bu tütünü böyle hafif yayalım etrafa. Kutuda ne kadar yer varsa daha böyle az yer kaplarsa. Gördüğünüz gibi şöyle. Biraz karanlık bir ortam oldu ama en iyi nem oranının olacağı yeri seçtim. Bunları özellikle üst üste bindirmezsek, daha böyle yaygın bir şekilde kaba yaydırabilirsek daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Bunları böyle karıştırıyoruz tabii. Her saat başı böyle karıştıracağız. 4 saatlik bir işlem olacak. O yüzden bunu sıkmayalım bu kısmı sizle. Ve sonrasına devamını getireceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet. Gördüğünüz gibi ben yaklaşık bir gündür, hatta bir gün de fazla da aştı, havasız bir vaziyette cane mint'i bekletiyorum. Çünkü uzun aşamalar böyle devam ediyor. Dediğim gibi 4 saat açık bırakmıştık ilk başta. Her saat başı karıştırmıştık. Evet, bayağıdır da böyle işte kapladık böyle özel şeylerle. Gördüğünüz gibi tütünlerimiz burada.
Bunlar tangiers cane mint. Evet, tütünü zaten açacağım biraz sonra. İlk denememizi yapacağız. Tütünü açtıktan sonra biraz karıştıracağım. Ve sonrasında da olabildiğince az olarak koyacağım. Çünkü çok fazla da koymaya gerek yok şimdilik. İlk denememi sizde yaparım. Güzel bir şekilde dolduralım. Bakalım tangiers nemi sevecek mi? Bildiğiniz gibi neme göre hareket yapan bir tütünümüz. Tütünü bu arada şeyle içmeyi, folyo ile içmeyi düşünüyorum. Genelde Dark Leaf'ler için folyoyu daha tavsiye ediyorlar. Dark Leaf ve üstüne de tel koyacağım. Hatta Provost da tavsiye ediyorlar ama Provost çabuk, yani ısıyı verdiği için tavsiye ediyorlar ama elimde Provost olmadığı için onu kullanmayacağım. O halde çok da bekletmeyelim. Hemen artık performans testine geçelim. Çok uzadı bu olay. Tangiers koymaktaki altın kurallardan birisi. Öyle bir koyacaksınız ki gördüğünüz gibi hop, akmayacak hiç, böyle yapıştıracaksınız direkt. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Böyle gördüğünüz gibi black tütünlerde özellikle Tangiers'ta böyle bir şey yapmak gerekiyor. Evet, o zaman haydi içelim. Tadım testindeyiz. Evet, tangiers cane mint aroması. Bakalım nane aroması nasıl olacak? Dünyada çok tercih ediliyor. En sevilen tütünlerden birisi. Herkes bayıla bayıla yapıyor. Biraz demledim aslında. Şimdi biraz ağır gelebilir diye düşündüm dark tütün. Sonuçta nikotin demek. Yüksek nikotinli. Aslında <laughs> Tangiers'ın birkaç tane işte şeyi var. Moru var, sarısı var, farklı segmentleri var, turuncusu var, koyu renklisi var. Yani 5 farklı şeyde zaten hepsi öldürüyor. Bu en hafifi. Bakalım en hafifi ne kadar süründürecek. Bunu da görmek istiyorum ben. Evet, o zaman hemen bir fırt alalım. Bakalım ne olacak. Evet, çok ferah bir aroma. Ben biraz iyi bakım yaptım Tangiers'ıma. O yüzden şimdiye kadar bana nikotin olarak kötü bir sonuç vermedi. Bence çok ferah, güzel bir aroması var nane olarak. Ben nane sever birisiyim. İnsanlar belki karışımlara katıyorlardır. Ben tek başına nane içmeyi de seviyorum. Şu an duman performansı en yüksek seviyeye ulaşmalı. Şimdilik fena değil, güzel. İlk açılıma göre güzel dumanım. Hatta şu an daha da iyi.
Ya aslında nikotin oranı çok az hissediliyor ya. Tangiers'ı çok yüksek nikotin derler ama şu an fazla hissetmedim. Ruslar da takılsın diye Oblako ile denedim. Yoksa Hookah Jones Retro Harmony de deneyebilirdim. Ama şu ana kadar Oblako'yla gayet güzel bir tat elde ettiğimi düşünüyorum. Biraz daha içelim. Ben yine geri döneceğim. Evet, çok fazla geçmedi aslında. 10 dakika daha geçti. Çok inanılmaz iyi bir nane. Aşırı iyi nane. Bütün vücudumu sardı böyle hafif de kafama vurdu. Çok iyi bir nane. Çok ferah. Abi Tangiers dedikleri buymuş demek ki. Aradığım <laughs> nane buymuş. Bunu tek başına içmeniz çok zor, söyleyeyim size. Nane tutkun değilsiniz, naneye bayılmıyorsanız tek başına içemezsiniz. Karışımlarda ama inanılmaz ferahlık katabilir. Ama tek başına içmeyi sevenler için aşırı güzel bir nane. Nane keyfi yaşıyorum adeta. Çok iyi yani. Sevdim bu tütünü. Tangiers bayağı şu an gördüğüm en iyi nane. O kadar doğal ki. Yani adeta naneyi hissediyorsunuz böyle. Çok ferah bir nane. Bayağı keyifli. O zaman biraz daha içelim bari. Ondan sonra keyfimize devam edelim. Kahvem de zaten yanımda. Suyum da yanımda. Hepsi var yanımda. Keyifli. Evet, ağırlığı olan bir tütünle karşı karşıyayız. Tangiers'ın Cane Mint aroması inanılmaz güzel bir nane veriyor. Çok ferah. Harika bir nane. Böyle bir naneyi daha önce yani çok az gördüm. Çok iyi bir nane. Tütün biraz bakım istiyor. Gördüğünüz gibi başta biraz size göstermeye çalıştım. Böyle şeyler yapıp naneyi, ya da tütünü daha böyle bakımla güzel bir şekilde tutabiliyorsunuz. Çünkü tütün <laughs> emek isteyen bir tütün. Şu ana kadar 1 saat 20 dakikadır içiyorum ve hiçbir etkisi kaybolmadı. Hala çok iyi. Hatta biraz köz koyup tekrardan uzatmayı düşünüyorum ki uzun gidecek yani.
Bu arada yani çok ağır bir tütün değil bence. Nane ferah aroması olduğu için belki diğer aromalarında Tangiers'ın daha ağır etkiler yaratıyordur. Ama bakım yaptığım sürece Tangiers'lar sizi çok fazla <clears throat> yani üzmez. O yüzden de Tangiers'ı şu anda tavsiye ediyorum. Daha fazla aroma bulursam onlardan da alırım belki ileride. Şimdilik elimde bolca tütün var. O yüzden farklı tütünlerle devam edeceğim. Tangiers Cane Mint gördüğüm en iyi tütünlerden biri. Çok başarılı. Herkese iyi dumanlar. Hoşçakalın.